Sessizlik. Beyler, bir sessizlik. Şöyle bir sizi sizi sıra halinde göreyim.
Abi evini arkaladayım mı abi?
Sıra halinde göreyim. Yan yana geçin.
Tepeden biri geliyor lan silahla. <laughs> Zıplıyor zıplıyor, tamam.
Harbi.
Beyler!
Zıplıyor.
Bu şerefsiz Ruslar analarımıza sövdüler. Evlerimizi yıktılar. Köylerimizi yağmaladılar.
Adam geliyor, adam geliyor.
Lan merak etme, gelmez o. Ulan
Geldi gitti. Bizim adammış o.
bir kız kız mehderi kız. Beyler geçin tekrardan. Bu şerefsiz Ruslar evlerimizi yıktılar. Bacılarımıza tecavüz ettiler. Ellerimizdeki taşlarla, oklarla kavuşacaklar. Zafer Türklerin olacak.
Adam geliyor yemin.
Evlerine, evlerine gidiyoruz.
Aynen bakın. Meşale var bak elimde.
Bak, ha, gözümün önünde düşüyorlar lan.
Lan.
Adamlar da konuşmayı beklemiş ya.
Fuck you! Kim öldürdü beni?
Bak sol üstten. Beyler elinde sonunda mermileri bitecek. Doğun doğun koşun. Sürekli koşun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Mızrak yapın beyler, mızrak yapın öyle koşun.
Bu arada adamları adamların kıyafetlerini giymeyin.
Kapıyı kapatma, kapıyı kapat.
Anlamayız. Size vurmaya çalışıyoruz.
Aynen aynen. Çıplak olun, çıplak olun.
Binanın önüne geliyor. Bak binanın önünde. Binanın önünde taşla vur ona. Taşla vur ona. Aferin be oğlum. Vur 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 vur. Acıma.
Cahit sesini düzelt lan.
Vurma köpek.
Bu adamlara taşa kapatıp kaçıyorum.